Merhaba, Logo Yazılım tarafından hazırlanan görünüm kuralı oluşturma konulu eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu kural bizlere kullanıcı arayüzünde bulunan alanlarda yazı rengi, yazı şekli, arka plan rengi değiştirme, alanları gizleme ya da salt okunur özelliği yapabilme olanağı sağlar. Örneğimizde firmalar bölümünde firma rolü seçilirse referans kaynağını gizleyecek şekilde bir görünüm kuralı oluşturalım. Ve font rengi, arka plan rengi ve yazı tipini birlikte belirleyelim. Model editörü açtığımızda her iş nesnesinin altında bulunan Appearance Rule'lardan devam edeceğiz. Business Objects altındaki MT Firm iş nesnesini bulduğumuz zaman karşımıza çıkan Appearance Rule başlığına sağ tıklayıp Appearance Rule oluşturmaya, tanımlamaya başlıyoruz. Back Color kısmında arka rengimizi seçiyoruz. Enable kısmında ise bu alanın salt okunur olup olmadığını, yani bu alana müdahale edip edemeyeceğimizi belirliyoruz. False seçeneğiyle edilemeyeceğini belirttik. Font Color ile yazımızın rengini seçtikten sonra Font Style ile yazının kalın mı italik mi olduğunu belirliyoruz. Visibility kısmında ise bu alanın görünür olup olmadığını tercih etmemiz gerekiyor. Appearance Item Type kısmında View Item seçmemiz gerekecek. Eğer ki Action butonu seçersek arayüzde göreceğimiz üst tab'daki butonları anlatmak isteriz. Kuralımıza geri dönecek olursak, Context kısmında bu görünüm kuralının List View'da mı yoksa Detail View'da mı uygulanacağını seçiyoruz. Biz giriş yaptığımız alanda uygulayacağımız için Detail View seçeneğini seçtik. Kriterya kısmında ise hangi durumlarda bu görünüm kuralının çalışacağını belirliyoruz. Biz firma rolümüz için böyle bir tanımlama yapmak istemiştik. Firma rolü rakip ise, dolayısıyla equals kriteryasını belirledik. Eşitlik kriteryasını belirledik burada. Target Items kısmında ise hangi alanları gizleyeceğimizi seçmemiz gerekir. Bunun için referans kaynağı alanının ismini öğrenmemiz gerekiyor öncelikle. Ancak Target Items kısmı tanımlamada boş geçilmeye izin verilmez. Dolayısıyla buraya bir yıldız işareti koyarak devam ediyoruz. MT Firm'ün altındaki Own Members'da firma rolü alanını bulalım. Firm Role. Bu görünüm kuralının firma rolü alanında değişiklik yapıldığında çalışabilmesi için alanın Immediate Post Data özelliğinin açık olması gerekir. Daha sonra referans kaynağı alanının ismini bulup kopyalayalım. Ve Appearance Rule tanımına geri dönerek devam edelim.
Target Items kısmına gizleyeceğim alanın adını yazıyorum. Buraya birden fazla alanın tanımını da yapabiliriz. Bunun için noktalı virgül işaretiyle alanların isimlerini yazmak yeterli olacaktır. Mesela referans kaynağı ve firma ünvanını gizlemek için iki alanın ismini yazarak araya noktalı virgülle devam ettik. Bütün alanları gizlemek istiyorsak da yıldız işaretiyle bunu sağlayabiliriz. ID kısmına da soldaki menü ağacından rahatlıkla anlayabileceğimiz şekilde bir tanımlama yapmamız gerekir. Yaptığımız işlemlerle firma rolü rakip seçildiğinde referans kaynağı gizlensin şekilde bir görünüm kuralı oluşturmuş olduk. Tam tersi durumda, yani firma rolü rakip olarak seçili değilse bu alanın görüntülenmesiyle ilgili bir kural tanımlamamız gerekiyor. Bu işlemi mevcut tanımlama üzerinden klonlayarak yapacağız. Bütün işlemler benzer olacak. ID kısmını değiştiriyoruz. Enable True olarak editledik. Visibility kısmını Show diyorum. Çünkü artık görünür olması ile ilgili bir tanımlama yapacağım. Kriteryaya da tabii ki de rakip değilse kriterini eklemiş olduk. Bu işlemler bittikten sonra IIS Restart edip testimizi gerçekleştirelim. Giriş yapıyoruz. Firmalar bölümünde yeni bir firma kaydı açtığımız zaman firma rolünü rakip seçtiğinde referans kaynağı alanının gizlendiğini test etmek isteriz. Rakibe geliyorum ve referans kaynağı alanının gizlendiğini bu şekilde görebiliyoruz. Ayrıca yaptığınız renklendirme de referans kaynağı alanında görüntülenmektedir. Görünüm kurallarını model editörden oluşturabileceğimiz gibi arayüzden de oluşturabiliyoruz. Bununla ilgili olarak ilgili biyonun üst tarafındaki görünüm kuralları menüsünü kullanacağız. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus arayüzden yapılan tanımlamalarda gizleme ve salt okunur yapma özelliğinin bulunmamasıdır. Bu özellikleri kullanmak için lisanslarda modeleditör olup yaptığımız arayüzdeki özelleştirmeleri orada gerçekleştirmek gerekir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.